Matematik formüllerinden peltiyer arabaya, simedyan noktasından topraksız yetiştirilen bitkiye varana kadar birçok proje. Özel Enderun Liseleri altıncı Bilim Şenliği düzenlendi. Düzenlenen şenlikte birbirinden başarılı projeler halka tanıtıldı.
Biz burada amacımız araçlardaki ısıya dönüşen enerjiyi tekrar hareket enerjisine çevirmek. Biliyorsunuz motorların ön kısımlarında, egzoz kısımlarında yeterince fazla ısı açığa çıkıyor. Ve bu ısıyı biz tekrar hareket enerjisine çevirebilir miyiz diye düşündük. Ve böyle bir proje aklımıza geldi. İlk önce voltmetrede değerlerimizi görelim. Ters mi oldu?
Şenlikte konuşan Enderun Liseleri Okul Müdürü İlhan Yılmaz, yapılan şenlikle amaçlarını Hazreti Mevlana'nın sözüyle açıkladı.
Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle biz öğrencilerimizin bir pergel gibi bir ayağı inanç üzerine, bizi biz yapan değerler üzerine sabit kılıp diğer ayağıyla tüm dünyaya hakim olmalarını istiyoruz, arzu ediyoruz. Onun için bu şenliği gerçekleştiriyoruz.
Yaptıkları projeyle ödevlerini tek tek tanıtan geleceğin mucitleri, yaptıklarıyla herkesi hayrete düşürdü.
Projemizin adı Toprak Tarım. Toprak Tarım'ın amacı bakterisiz ve virüsüz bir şekilde bitki yetiştirmektir. altı saat karanlık ortam ve yirmi beş derecede, yani oda sıcaklığında dört hafta bekletiriz. dört hafta sonra bitki kapak boyuna ulaşır.
E, projemiz güneş enerjisiyle çalışıyor. Güneş enerjisinden aldığı enerjiyi akülerde depoluyor. Böylelikle gece de çalışabiliyor. Tuşa bastığımızda kapaklar açılıyor. İngilizce ve Türkçe olarak hangi atığın atılmasını gerektiğini söylüyor.
Öğrencilerin yaptıkları bu projeleri görmek isteyenler Enderun Liselerine ziyaret edebilir.